Medine sokaklarına gittiğimiz zaman Medine sokaklarında bir genç, yaşı 22-23, elinde bir zırh var. O zırhı satmaya gidiyor. O öyle bir genç ki Allah Resulü Aleyhisselam'ın kızı Fatıma ile evlenmeye talip. Hazreti Ali radıyallahu anh. Gidiyor zırhını satmaya. Evveliyatta Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına geliyor. Ey Allah'ın Resulü diyor. Ben kızın Fatıma ile evlenmek istiyorum. Ama benim bir malım, bir mülküm yok. Mehir verecek hiçbir şeyim yok diyor. Allah Resulü Aleyhisselam'a diyor ki bir kılıcım, bir zırhım, bir de devem var. Bu üçüyle de Allah yolunda savaşmaya çıkıyorum diyor. Allah Resulü Aleyhisselam da diyor ki ey Ali, zırhın savaş için, deven binek için, kılıcın yine savaş için. Fakat kılıcın sana lazım, deven sana lazım ama zırhını sat, Fatıma'ya mehir olarak ver diyor. İşte Allah Resulü Aleyhisselam bunu söylediğinden dolayı Hazreti Ali radıyallahu anh zırhını satmak için Medine'nin çarşısına gidiyor. Medine'nin pazarına zırhını satmaya gidiyor ve o zırhını satmaya gittiği esnada Hazreti Osman radıyallahu anh ile karşılaşıyor. Hazreti Osman diyor ki ey Ali sen burada ne yapıyorsun? Sen neye geldin buraya diyor, bu zırhı niye satıyorsun diyor. Hazreti Ali meseleyi anlatıyor, diyor ki Allah Resulü Aleyhisselam'ın kızı Fatıma'ya talip oldum. Onunla evleneceğim. Fakat kendisine verecek mehrim yok. Allah Resulü Aleyhisselam'a saydım, dedim bir kılıcım, zırhım, devem var dedim. O da dedi ki zırhını sat, Fatıma'ya mehir olarak ver. O yüzden buradayım. O zaman dedi madem öyle zırhının fiyatı neyse onu söyle ben alayım. Hazreti Ali fiyatını söylüyor, zırhını Hazreti Osman alıyor.
Düğün oluyor. Düğün bitiyor. Ali'nin kapısı çalıyor. Kapıda Osman. Elinde aldığı zırh. O zırhı Hazreti Ali'ye uzatıyor. Ey Ali diyor, bu da sana benim düğün hediyem. Ancak bu zırh sana yakışır. Ancak bu zırh Allah'ın aslanı, Resulullah'ın damadına Haydar-ı Kerrar olan sana yakışır diyor. Ve orada Hazreti Osman parası ile almış olduğu zırhı Hazreti Ali'ye hediye ediyor. İşte İsar anlayışı. Kırmadan, dökmeden, kibirlenmeden, sadece ve sadece kardeşinin ihtiyacını karşılama amacı güderek Allah'ın rızasını gözeterek yapılan iş. İsar. Bencilliği yıkıp sadece Allah'ın rızasını düşünüp, sadece onun rızası ile yaşayıp, sadece Müslümanların ihtiyacını karşılama arzusu. Ki bunu Allah Resulü Aleyhisselam daha Medine'ye ilk gittiği andan itibaren bunu tesis etti. Mekkeliler, Mekke'nin Müslümanları bütün malını, mülkünü, akrabalarını, kardeşlerini, her şeyi geride bıraktılar. Her şey geride kaldı. Mekke'den Medine'ye hicret ettiler ve Medine'de ilk tahsis edilen şey, ilk yapılan şey kardeşlik. Her bir Mekkeli Müslümanla Medineli bir Müslümanı Allah Resulü Aleyhisselam kardeş kıldı. Birbirlerine kardeş kıldı. Birbirlerinin sorunlarını çözmek için, birbirlerini gözetmek için, birbirlerinin ihtiyacını karşılamak için daha Medine'ye atılan adımdan sonraki iş kardeşlik. Öyle bir kardeşlik tesis etti ki Allah Resulü Aleyhisselam, iki hurmam var, biri sana. İki bahçeliğim var, biri sana. Şu kadar param var, yarısı sana. Bu aşamaya gelecek bir kardeşlik tesis etti Allah Resulü Aleyhisselam. İşte İslam'ın daha ilk şeyi buyken, ilk şiarı kardeşlik şiarı iken Allah Resulü Aleyhisselam'ın elinde yetişen o mübarek güzide sahabesi de bu şiar ile yaşamayı bildi.
Hani biz sürekli asr-ı saadeti anlatıyoruz ki verdiğimiz örneklerde hep asr-ı saadetteki yaşanan örnekler anlattığımız zaman, gıpta ettiğimiz zaman o gıpta ettiğimiz nesil işte Allah Resulü Aleyhisselam'ın böyle inşa etmiş olduğu bir nesil. Kardeşlik hukuku ile. Ki Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de öyle diyor. İnnemel mu'minune ihvetun. Müminler ancak kardeşlerdir. Diğer yanda baktığımız zaman Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Nuh Aleyhisselam'a iman etmemiş. İman etmemiş. Ama bir peygamber evladı. Dikkat edin. Ulul azm peygamberlerinden olan, yani 5 büyük peygamberden olan Nuh Aleyhisselam'ın evladı. Ama iman etmemiş. Nuh Aleyhisselam oğluna, ey oğlum gel şu gemiye bin sen de kurtul dedi. Ama buna da karşı çıktı. Buna karşı çıkmasına rağmen oğlunun bu şeylere gemiye binmesine dahi karşı çıkmasına rağmen Nuh Aleyhisselam ne yaptı? Ya Rabbi benim oğlum dedi. Benim oğlumu benim gemime binmesine bir şeyi vesile kıl dedi. Veyahut da ey Rabbim benim oğlumu benim evladımı bağışla dedi. Allah Azze ve Celle ayet gönderdi. Ey Nuh, o senden değildir. O senin ehlinden değildir. Evet, kan olarak sana bağlıdır. Haklısın. Senin kanından, senin canından, senin kan bağı olan evladındır. Fakat o senden değildir ey Nuh. Bırak. Bıraktı. Ama diğer yandan ne yaptı? İnnemel mu'minune ihvetun. Müminler ancak kardeştir. Kanı senden değildir. Ruhu senden değildir. Canı senden değildir. Ama iman kardeşliğidir. Aynı Allah'a iman etmişsinizdir. Aynı kıbleye dönmüşsünüzdür. Aynı kitaba iman etmişsinizdir. Kur'an'a iman etmişsinizdir. Aynı peygamber olan Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a iman etmişsinizdir. İşte o anda kan bağının hiçbir değeri kalmıyor. Onun ihtiyacını karşılamak zorundasın. İsar yapmak zorundasın.
Bunu en iyi şekilde Bedir Savaşı'nda görüyoruz. Baba ile evlat, evlat ile baba, kardeş ile abi, amca ile yeğen, hepsi savaş halinde. Niye? Çünkü İslam'ın izzeti kan bağından daha önemliydi. Bedir Savaşı demişken aklıma bir şey daha geldi. Yermük Savaşı oluyor. Yermük Savaşı'nda şehadeti isteyen 3 kişi var. Ama öyle 3 kişi ki Bedir Savaşı'nda İslam'a karşı savaşmış 3 kişi. Ama Yermük Savaşı'nda Müslüman olmuş 3 kişi. Biri Haris bin Hişam. Haris bin Hişam kimdir? Ebu Cehil'in kardeşi. Biri İkrime bin Amr bin Ebi Cehil. O kim? İkrime. Ebu Cehil'in oğlu. Diğeri de Ebu Cehil'in yeğeni. 3. Yermük Savaşı'nda savaşın meydanındalar. Savaşıyorlar. Haris, Ebu Cehil'in kardeşi, orada yaralandı. Daha sonra İkrime bin Ebi Cehil, yani İkrime Ebu Cehil'in oğlu, o da yaralandı. Diğer o dediğimiz, yeğeni dediğimiz kişinin elinde bir tas su. Önce Haris'e götürüyor. Haris diyor ki, böyle inleyerek söylüyor. İslam'ın ahlakını almış. İslam'dan önce İslam'a karşı savaşmış ama İslam'a girdikten sonra İslam'ın ahlakını alıyor, inleye inleye o tas suyu içmiyor. İkrime'yi işaret ediyor. İkrime'ye götürüyor. İkrime'ye gidiyor su. O anda tam İkrime suyu içecekken başka bir Müslüman orada yaralanıyor. İkrime diyor ona götür. Tam su ona gidecekken şehit oluyor. Tekrar o suyu İkrime'ye koşturuyor. İkrime şehit oluyor. Tekrar o su Haris'e gidiyor. Haris içmeye kalmıyor. Haris de şehit oluyor. 3 şehit oluyor. Yermük Savaşı'nın meydanında, ama bunlardan ikisi yıllarca İslam'a karşı savaşmış ama İslam'a girdikten sonra İslam'ın ahlakı ile ahlaklanmış.
Ve İsar meselesini en iyi şekilde anlamış, ben dememiş. Sadece Müslüman kardeşim demiş. Çünkü Allah Resulü öyle demişti. Allah Resulü aynen böyle diyor. Diyor ki kim ki kendinden vazgeçer, kardeşinin nefsini tercih eder, işte o kamil bir mümindir diyor. Bizler de şu bencil dünyada, dünyanın bencilleşmiş halinde Allah Resulü Aleyhisselam'ın bizlere öğrettiği İslam'ın öğretilerini hayatımıza geçirmek zorundayız. Şu bencil dünyada İsar'ı, kardeşliği, Müslüman kardeşliğini tekrar tesis etmek zorundayız. Niye bunlar bizim ülkemize geldi? Ne işleri vardı? Diyemeyiz. Onlar bizim Müslüman kardeşlerimiz. Onlara kucak açmak zorundayız. İslam'ın şiarı bu. Allah'ın ayeti bu. Resulullah Aleyhisselam'ın hadisi bu. Sadece kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar sadece diyorum ama, sadece bizi iman ehli yapmamıza yetmiyor. Kardeşlik hukukunu gözetmek zorundayız. Müslümanları gözetmek zorundayız. Komşumuzu gözetmek zorundayız. Çevremizdeki insanları gözetmek zorundayız ki Allah Resulü Aleyhisselam'ın dediği gibi imanımız kemalete ersin. Gerçek mümin odur ki kendi nefsini değil kardeşini tercih eder buyuruyor. İşte eğer İsar da gerçekleşir, kendi benliğimizi kenara atar, İslam kardeşliğini öne koyarsak kalbimiz birbirimize karşı yumuşar. Aksi takdirde görüyoruz, görüyorsunuz. Adeta insanların kalpleri birbirlerine karşı taşlaşmış, demir haline dönmüş hatta. Allah Azze ve Celle bizleri birbirimize karşı kalpleri yumuşayan kullarından eylesin.